Herkese selam. Philips All-in-One Cooker makinesinde, yani elektrikli düdüklü tenceresi diyeyim ben size. Elim ayağım ofiste ve evde keyifle kullandığım bu makinede bugün tavuk butlarını haşladım. Gördüğünüz gibi tavuk ayarında haşlanan butlar kolayca kemikler, etler birbirinden ayrılıyor. Suyunun belli bir kısmını aldım. 200 milim kadar bir su kaldı tencerenin dibinde. Üstüne buhar aparatını, buharda pişirme aparatını koydum. Sirkeli suda beklettiğim ve yıkadığım sebzelerini üstüne yerleştirdim. 8 dakika 10 basınç ayarını seçerek 8 dakikada hemen güzelce sebzeleri buharda pişirdim. Evet, burada da gördüğünüz gibi ayarı yaptık. Şimdi bitti program. Kapağını açıyorum. Sebzelerimizin ne güzel piştiğini, hem renginin solmadığını hem de hafif diri, hafif pişmiş şekilde tam ayarda piştiğini göreceksiniz. Bu biraz bekledikten sonra tam olarak içini çekiyor. Bence bu 8 dakika 10 basınç böyle 400 gram bir sebze için çok yeterliydi. Daha sonrasında ben bunu zeytinyağı ve tuzla beraber lezzetlendirdim. Hafif limon da sıkabilirsiniz tabii ki, nasıl seviyorsanız. Tavuklu pilavın yanına güzel bir garnitür olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da tavuk suyunun buharıyla pişti. Hem lezzetli oldu hem de vitaminli olduğunu düşünüyorum. İçindeki aparatı bir kıskaç yardımıyla aldım. Sonrasında yıkadığım pirinçlerimi, tavuk suyunun geri kalanını ve tavuk butlarından didiklediğim etleri içine güzelce kattım. Az bir zeytinyağı ve biraz tuz ekleyerek pilav ayarında pişirdim. Zaten pilav ayarı da gayet kolay biliyorsunuz. Bu arada içine böyle sıcak olduğu için kapağı kapatmaya çalıştığınızda kapanmıyor. Bazen böyle bir sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Bunun çözümü çok kolay. Hemen ısıtma programını seçin mesela. Başlata basın. Zaten normalde kapağın açık olması gerekiyor ya. Makine içinde buhar olduğunu fark ettiği ve kapağı kapattığınızı anladığı için hemen buharı boşaltıyor ve siz o sırada kolayca tekrar çevirebiliyorsunuz. Bakın hop döndü. Biraz önce kilidini içinde buhar olduğu için kapatamamıştım ama şu anda kapattım. Evet, şimdi pilav seçeneği zaten şef programında en üstteki program. Seçiyorsunuz 14 dakika ve 30 basınçta pilavınız 2 dakikada hemen oluyor. Şipşak, yani 2 dakika dediğim 14 dakikada. Evet. Geri kalan derilerini ve etlerden bir parçasını tabii ki ofisimde beslediğim benim tatlı yol arkadaşım Paytak'a verdim. Severek tüketti. Geri kalan kemikleri ve diğer et parçalarını da kapının önünde gelen giden kediler, köpekler ve martılar var. Bunları saniyede bitiriyorlar ve oraya bıraktım. Birazdan da göreceğiniz üzere zaten kediler hemen geldiler. Onlar kendi yiyebileceklerini yediler. Geri kalanlarını da Diğer sokak hayvanlarımız ve martılar anında bitirdiler zaten. Bu arada martıların tavuk kemiklerini balık gibi yutmalarından ötürü çok şaşkınım ben. Gördüğünüz gibi Paytak burada gayet keyifli bir şekilde yemeye devam ediyor. Özellikle tavuğun derilerini ilginç bir şekilde çok seviyor. Bu arada pilavımız pişti. Buharını attı. Şu anda ısıtmaya geçmiş, görüyorsunuz. Bir dakikadır ısıtmadaymış. Hemen açıyorum. Daha sıcakken açıyorum ve size gösteriyorum. Gayet güzel pişmiş. Tane tane. Biraz dinlenince tabii daha da güzel olur ama ben bu haliyle de yedim. Gayet güzeldi. Evet, burada bol tavuklu bir pilav yaptık. Bence ofis ortamında muhteşem. Eğer kendi yemeğinizi pişirmek istiyorsanız, dediğim gibi ben evde de kullanıyorum ama ofiste de sürekli dışarıdan yemek söylemek çok sağlıksız oluyor. O yüzden sevdiğim şeyleri bu şekilde yapabiliyor olmak çok keyifli.
Videoyu beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve güzel bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun.